Sıfat tamlaması. Sıfat tamlaması şu kalıpta gelir bakın. Bir sıfatın türü fark etmiyor. Önünde bir isimle beraber kullanıldığı bu kalıba biz sıfat tamlaması diyoruz. Yani sıfat artı isim kalıbına göre gelecek. Sıfat artı isim kalıbına göre gelecek. Bu şekilde değerlendireceğiz. Yani bu ne işe yarar? Şimdi sıfat ismin önüne gelerek onları niteleyen, belirten sözcük değil mi? O zaman bu sözcük grubuna biz sıfat tamlaması diyeceğiz. Yani burada şuna dikkate almamız gerekiyor. Burada şuna dikkate almamız gerekiyor. 2-3 örnek yazalım. 2-3 örnek yazalım. Mesela şişman adam ya da küçük çocuk. E, tarih derslerinde görüyor musunuz bugün bunların ne olduğunu hatırlayan ya da bilen var mı? Küçük çocuk, şişman adam.
Yok hocam, tarih dersinde bunları görmüyoruz.
Pek detaya girilmemiş öyleyse. Peki şeyi hiç duydunuz mu? Amerika'nın Japonya'ya attığı atom bombalarını. İşte bu atom bombalarına bu isimleri vermiş.
Hiroşima ve ne? Ha. Şişman ha tabii, şişman adamı hatırlıyorum hocam, başka bir yerden ama.
Tabii. Evet, evet. Ee, yani bu,
Big Boy mu falan deniliyor adam. Hiroşima ve Nagasaki atıyor, onları biliyorum.
evet. Evet, evet. Bu bomba, atom bombalarının isimleri bunlar çocuklar. İki atom bombası gönderiyor. İkisinin ismi bunlar. Şişman adam ve küçük çocuk. Bu şekilde biraz da tarihe atıfta bulunalım. Bunlar yani Türkçe açısından baktığımızda burada ne olarak karşımıza gelecek? Sıfat tamlaması. Şöyle bir varlığın ne olduğunu ya da nasıl olduğunu gösteren bir özellik burası sıfat. Bu da bunun isim olarak değerlendireceğiz. İsim. Bu kalıp yani sıfat artı isim kalıbında ne olarak karşımıza gelecek? Sıfat Tamlaması. Bu bir sıfat tamlaması. Küçük çocuk. Burada küçük sözcüğü sıfattır. Küçük sözcüğü sıfattır. Çocuk sözcüğü ise isimdir. Burada ne yaptık? İkisini birlikte değerlendirdiğimizde ne ortaya çıktı? Bir sıfat tamlaması ortaya çıktı. Çocuklar şöyle değerlendiririz. Tamlama dediğimiz tür birlikte değerlendirilir. Yani ikisini beraber değerlendirmemiz. Yani sen burada bu tamlamayı oluştururken bunu yani cümlenin ögesi olarak değerlendirebilirsin, farklı alanlarda değerlendirebilirsin. Bunun birlikte kullanılması gerekiyor. Yani burada atıyorum işte birinci yarışmacı ya da birinci sıradaki takım ya da işte ikiz kardeşler dedik mesela. Diğer okul, işte başka ne olabilir? Akşamki yemek ifadelerinde burada sıfat tamlaması karşımıza çıkar. Burada zaten ismin önüne gelip bunları niteleyen ya da belirten sözcüğe zaten sıfat diyorduk. Sıfatın isimle beraber kurmuş olduğu o sözcük grubuna, o tamlamaya sıfat tamlaması diyeceğiz. Burada illaki bir sıfat alacak diye bir kural da yok. Mesela Aşık Veysel diyor ya, uzun ince bir yoldayım diye. Yani bir isim birden fazla sıfatla da belirtilebilir ya da gösterilebilir. Uzun, ince bir yoldayım. Bu da bir sıfat tamlamasıdır. Şimdi burada zaten iki ayrı, hatta üç ayrı sıfat var. Burada uzun ve ince sözcükleri, uzun ve ince sözcükleri niteleme sıfatı olarak karşımıza gelmiş. Bir sözcüğü belgisiz sıfattır. Niteleme sıfatı olarak, belirtme sıfatı olarak karşımızda. Yani o zaman yol sözcüğü burada nedir? İsimdir. Yol sözcüğü de isimdir.
Burada şunu dikkate almamız gerekiyor. Demek ki bir sıfat bir isim de olabilir. Birden fazla sıfat bir ismi niteleyebilir. Hatta ikisi birden olabilir. Bu şekilde değerlendirmemiz mümkün. Yani sıfat tamlaması dediğimizde bu kalıbı kullanıyoruz. Bunları da yine söylemiş olalım. O zaman şöyle belirtelim. Bu kez sondan başa doğru gidelim. Bir ismin önünde bir sıfat, niteleyici ya da belirtici bir durum varsa ve ikisi beraber kullanılıyorsa buna sıfat tamlaması diyoruz. Burada tamlamalar ola ki öge olarak karşımıza çıkarsa bunları kesinlikle bölmememiz gerektiğini bilmemiz gerekiyor. Onu da söyleyelim. Sıfat neydi? Sıfat şu. Yani varlıkların, yani isimlerin daha doğrusu önüne gelerek onları niteleyen ya da belirten sözcüklere biz ne diyeceğiz? Sıfat diyeceğiz. Burada bu şekilde bir tanım yapılabilir. Yani sıfatın en önemli tanımı, en güzel tanımı bir varlığın önüne gelecek. Bakın önü bu taraf. Böyle bak bir şey düşünelim. Sıfat artı isim kalıbına göre gelecek. Önü bu taraf. Bak burası ön. Bunun için zaten bunun adı ön ad. Hani isim ad ya, bu da ön ad. Böyle değerlendireceğiz. İsmin önü sıfat. Böyle değerlendireceğiz. Niteleyecek ya da belirtecek. Nasıl diye sorarsak niteleme sıfatı. Ha yok. Nitelemiyor ama varlıkların yani sayılarını, miktarlarını, oradaki durumlarını ortaya koymaya çalışıyorsa, soru sormamızı sağlıyorsa ya da tam olarak hangi varlığın ne kadarını karşıladığı bilinmiyor ama bir varlığın önünde belirtici bir nitelik taşıyorsa bunlar yine sıfat olarak değerlendirilir. Belirtme sıfatında hangi sorusunu soracağız? Belgisiz sıfatta hangi sorusunu sorarız ama alacağımız cevap kesin değildir. Sayı sıfatında kaç sorusunu soracağız? Tabi asıl sayı sıfatıysa. Ha yok, asıl sayı sıfatı değil de sıra belirtecekse kaçıncı?
Yine paylaşma durumu söz konusuysa, varlıkları isimleri paylaşma durumu söz konusuysa kaçar diye soracağız. Oranlama söz konusuysa, kesir söz konusuysa kaçta kaç diyeceğiz. Burada yarım, tüm, çeyrek ifadelerine dikkat ediyoruz. Topluluksa varlıkların toplu olarak değerlendirildiği durumlarda karşımıza çıkar. Yani 200, 300 gibi. Soru sıfatlarında da cümle içerisinde soru anlamı ola ki bir sıfatla sağlandıysa buna soru sıfatı diyeceğiz. Bu şekilde vereceğiz. Ha şöyle olabilir. Şimdi bir varlık birden fazla sıfatla gösterilmiştir ya da birden fazla sıfatla anlatılmıştır diyebilir. Ya da bir varlık hem niteleme hem belirtme sıfatı almıştır gibi. Farklı türlerden soru karşımıza çıkabilir. Yani sözcük türlerinde buna dikkat etmemiz gerekiyor. Tamlama var. Mesela bir seçenekte diyelim ki isim ve sıfat tamlaması bir aradadır. Ha, sen şunu bileceksin. Bana sıfat tamlaması denildiği anda bir sıfat bir isim düşüneceğim. Bunu beraber kullanıyorsam o zaman türü ne olursa olsun, yani artık belirtme sıfatı da sıfat tamlaması yapar. Niteleme sıfatı da belirtme, yani ikisi beraber de olabilir. Veya niteleme sıfatı artı isim de olabilir. O da tamlama kurar. Mesela küçük çocuk, şişman adam. Bunlar nedir? Sıfat tamlamasıdır. İkisi beraber kullanılabilir mi? Evet. Mesela bir sözcük hem niteleme hem de belirtme sıfatı alabilir mi? Alabilir. Duruma göre hareket edeceksiniz tamamen. Peki. Bir 10 dakika ara verelim çocuklar. Daha sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz.